Buyurun.
Ee, bilgisayar mühendisi birinci e, hazırlık öğrencisiyim.
Ama bir gibi hissediyorsunuz.
Bir gibi hissediyorum.
<laughs> Dil sürçmesinden anlaşılıyor.
<laughs> Evet, öyle oldu.
Evet.
Ee, sorum şöyle olacak. Yani şu an daha yeni planım ama tabii bu planlar da değişecek. Ee, işin daha çok yönetim kısmı, iş planlaması kısmı ile ilgilenmek istiyorum bilgisayar mühendisliğinde ve bunun için yandal programları yürütülüyor ve bunlara hani katılmamızı önerir misiniz veya e, yürütülen programlarda endüstri mühendisliği ve işletme var.
Hangisini önerirsiniz?
Hangisi daha mantıklı olabilir?
Şimdi bu tip gelen sorularda genelde şöyle bir şey var. E, Yandal'a katılmadığınızda ne olacak? Ben onu sorayım size. Hazır böyle yakalamışken, çünkü genelde e-mail'de sorular geliyor. Yandal'a katılalım mı? Şimdi ben düşünüyorum kendi dünyamda katılmazsa ne yapacak? Hani alternatifi evde oturup oyun oynamak, dizi seyretmek filansa katılmak iyi bir şey. Ama ben Yandal'a katılmayacağım, onun alternatifi olarak şunu yapacağım dediğiniz bir şey varsa o zaman onun ikisini karşılaştırabiliriz. Yani Yandal'a katılmanın alternatifi hiçbir şeyse hiçbir şeye göre her şey daha iyidir yani. Oraya her şeyi koyabilirsiniz. Ama Yandal'ın alternatifi olarak yapacağınız şey ne? Ya da hiçbir şeyse hiçbir şey de diyebilirsiniz. Ona göre cevaplayabilirim.
Yok, hi- hiçbir şey değil. Tabii ki yandal dışında yüksek lisans programlarına katılabilirim onun dışında. Direkt. Yani hiç hiçbir şey de olabilir evet. Tabii katılmaya da bilirim.
Yani hiçbir şeye göre onu baştan söyleyeyim.
Tabii evet.
Yandal yaparsanız kesinlikle faydası olur. Sorunuzun işletme mi endüstri mi kısmına cevap vereceğim ama onu genel bir toparlayayım müsaadenizle.
Evet.
Böyle sorular çok geliyor çünkü. İşte mesela çap yapalım, çift anadal pro- programlarına katılalım mı, yandala katılalım mı? Şimdi bunun alternatifinde şayet hiçbir şey yapmamak varsa mutlaka yaptığınız her şeyin faydasını görürsünüz. En alakasız şey mesela bilgisayar mühendisliği alakasız bir bölüm söyleyin. Var mı öyle bir bölüm bu arada? Yok mu? Tarih mesela diyelim. Balıkçılık, tamam mı? Alakasız bir şey okuyacaksınız. Bugünün örneği balıkçılık. Ee, alakasız bir bölüm okuyacaksınız. O okuyacağınız bölümün bile size katkısı olur. Anlatabiliyor muyum? Bir şeyler öğreniyorsunuz çünkü. Bir kültür görüyorsunuz. İnsanlarla tanışıyorsunuz. Bir şey nasıl öğrenir onu görüyorsunuz. Genel kültür sahibi. O yüzden yapacağınız her şeyin katkısı vardır. Roman okuyun, dizi izleyin, oyun oynayın. Oyun oynamak da çok geliştiriyor insanı. Yani e, bunlar hep yani hiçbir şey yapmamaya göre her şey daha iyidir. O kesin bir şey.
Evet.
Ama şimdi şeye gelecek olursak, esas sorunuza gelecek olursak işletme mi endüstri mi kısmında. Şimdi endüstri mühendisliği Türkiye'ye biraz özel bir mühendislik. Dünyada bunun e, uygulamaları çok farklı boyutlarda. E, böyle mühendislikler var bu arada. Yani genel engineering olarak, genel mühendislik olarak açılan. Endüstri mühendisliği böyle biraz kapsayıcı bir mühendislik. Endüstri mühendisliği olarak yurt dışında da isimleri var. E, Türkiye'de biraz endüstri mühendisliği e, bu şeyi e, Şimdi endüstri mühendisliğinin iki tane temel dayandığı nokta var. Birisi O R, yöne, yöneylem olarak geçen, Operations Research olarak geçen, diğeri de istatistik. Bu iki bilimden çok ciddi anlamda besleniyor endüstri mühendisliği.
Ama Türkiye'deki endüstri mühendislerinin ne kadarı O R'la uğraşıyor derseniz çok az olduğunu söyleyebilirim. Çok büyük bir çoğunluğu e, yönetime kayıyor. Bunların değişik dönemlerde değişik modaları var. Mesela bir ara E R P dünyası patlamıştı. E R P'ye kayan çok insan vardı ki öyle bir şey düşünüyorsanız bilgisayarla birlikte yapılacak iyi bir şeydir. Bir ara kalite, mesela kalite standartları, T Q M, Total Quality Management, e, toplam kalite yönetimi şeyleri, bu I S O standartları falan çıktı. Onun danışmanlığını yapan bir sürü endüstri mühendisi insan çıktı. Şey, şeye baktığınızda da, yani tarihine de baktığınızda endüstri mühendislerinin böyle stabil olarak bir alanda kaldığını da görmüyorsunuz.
Evet, her alan.
Dönem dönem değişiyorlar ama benim gördüğüm kadarıyla sektörde çok iyi, çok iyi yerlere gelmiş endüstri mühendisliği mezunu yöneticiler var. Ee, yönetim kademesine kayan iyi endüstri mühendisleri oluyor. Dolayısıyla bilgisayar mühendisliği okuyup üzerine biraz yöneticilik düşünüyorsanız endüstri mühendisliği e, orada daha iyi olabilir. Şimdi dünyada şöyle bir şey vardır. Yönetimle ilgili konuştuğumuzda bir management okutuluyor. Bir management okulu var genel olarak. Bir de management science var. Yani yönetim bilimi denilen, Türkçe'de yönetim bilimi diye geçen bilimsel olarak işi ele alan kısım var. İşin science kısmı ve genel olarak management kısmı, yönetim kısmı arasında da fark var. Yaklaşım farkları var. Algı farkları var, metodoloji farkları var. Biraz işletme ile endüstriyi ben o ayrıma koyabilirim. Yani işletme bölümünde okutulan yönetim bilgileriyle endüstride okutulan yönetim bilgileri arasında birazcık böyle bir fark var. Birisi daha quantitative, diğeri daha qualitative gibi e, kantitatif ve e, kalitatif olarak ayrılıyor diyebiliriz. Benim gördüğüm kadarıyla, dışarıdan e, gördüğüm kadarıyla. E, burada daha kendinizi sayısal birisi zannediyorsanız, öyle konumlandırıyorsanız endüstri mühendisliği daha doğru bir eğitim olabilir. Anlamak açısından, o insanları iletişim kurabilmek açısından. Ee, biraz daha sosyal bir insan olarak e, nitelendiriyorsanız işletme daha doğru olabilir. Veya orada ihtiyacınız, oraya yönelmek istiyorsanız, hedef oradaysa o zaman da orası olabilir. Ee, oradaki insanlarla anlaşmak daha zor olabilir. Ee, sayısal, asosyal bir insansanız. Orada biraz kendinize bakmanız daha doğru olabilir diye düşünüyorum.
Tamam. Teşekkür ederim.
Rica ederim.